Başbakan Erdoğan dün Malatya'daydı. Başbakanı Malatya Havalimanı'nda 84 yaşındaki bir teyze karşıladı. Başbakan yaşlı kadınla bir süre sohbet etti. Teyze Erdoğan'a bol bol dua etti. Başbakan da teyzenin elini öptü. İşte havalimanındaki o diyalog.
Başbakan Erdoğan önce Elazığ ardından Malatya'daydı. Kürsüden sert mesajlar verdi. Malatya Havalimanı'nda ise Başbakanı bir sürpriz bekliyordu.
İyi misin? İyi misin?
84 yaşındaki Doğanşehirli Fatma Siyargök Başbakanı karşılamaya geldi. Başbakan'a dualar etti.
Allah da bunu doğru etsin, şahın üstüne etsin.
Başbakanın yanında eşi Emine Erdoğan da vardı. Başbakan Fatma teyzeye kayıtsız kalmadı. Onunla sohbet etti. Hatrını sordu.
İyi misin? İyi misin?
Erdoğan Fatma teyzeye yaşını sordu. Ardından da espri yaptı.
Sen kaç yaşında? 84 yaşında. Öyle misin? Genç kız gibisin ya.
Fatma teyze Başbakan'a uzun süre dualar etti.
Sen de çiçek gibi.
Başbakan da Fatma teyzenin elini öptü. Eşi Emine Erdoğan ise ailesine selam gönderdi.
Bütün aileye selamlarımı.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu.